Bugün Amanosların zirvesine tırmanmaya hazır mısınız? Sabah saat 5:30'da başlayıp akşama kadar olan orman yolculuğu. Zirvede hayvanlarını otlatan çobanların evlerine kadar tam 7 saat sürecek bir yolculuğa çıkıyoruz. Burası Gavur Dağları veya Nur Dağları, bilinen adıyla Amanos Dağları. Oh, acayip yoruldum ya. Saat 6:30. Amanoslara doğru tırmanıyoruz. Güneş daha yeni yeni doğuyor. Bakalım neler bekliyor. Şurada şöyle bulutlar aşağı doğru, dağdan aşağı doğru iniyor. Muhteşem. Hadi bakalım. Gidelim. Yukarıdan şöyle yol gidiyor. Bu tarafa doğru gideceğiz. Vay be, yemyeşil ya. Harika. Ya biraz sabah sabah böyle yürüyünce kesildik. Şu an var ya suratımdan acayip ter akıyor ha. Sabah. Şurada biraz dinlenelim ya. Vallahi yorulduk. Burası Amanos Dağları. Dağın gerçek adı yabancı bir isim olduğu için bu ismi söyleyemeyen yöre halkınca Gavur Dağı denmiştir. Bu isim buralarda yaklaşık 1000 yıldır kullanılmaktadır. Bu sıra dağların adı Gavur Dağları. Amanos Dağları ismi ise Cumhuriyet'ten sonra değiştirilip yerine Nur Dağları ismi konmuştur.
Üst yoldan gireceğiz Hilmi, yol ayrılını.
Nur Dağları süzülen yırtıcı kuşların göç yolu üzerinde olduğundan çok önemlidir. Acayip yoruldum. Ayaklarım titriyor valla. Biraz dinlenelim. Ondan sonra devam ediyoruz. Manzara çok süper yalnız. Nur Dağları aslında bayağı geniş bir alanı kapsamaktadır. Geçtiği yerleşim yerleri Osmaniye, Bahçe, Düziçi, Gaziantep'te Nurdağ ve İslahiye, Hatay'da, batıda Erzin, Dört Yol, Payas, İskenderun, Belen, Arsuz ve Samandağ. Doğuda ise Hassa, Kırıkhan ve Antakya'dan geçmektedir. Böyle bakıldığı zaman aslında bayağı büyük bir alanı kapsamaktadır.
Gideceğimiz yer karşıda görünen zirve. Az önce şu kayanın üzerinde çıktım. Oradan etrafı izledim. Gayet güzeldi manzara. Harikaydı yani. Yar diyeyim. Şu anda tam şuraya doğru gidiyoruz. Oraya varacağız. Şu anda saat 8. 2 saattir yoldayız. Hatta 2,5 saat oldu. Az önceki şelalenin yanına geldik şu anda. 2,5-3 saattir yürüyoruz. Gayet eğlenceli ve güzel. Bayağı bir yorulduk, terledik ama şu an o hafifliği, o huzuru hissediyorum yani. Gayet güzel şu an. Aşağılarda bayağı renkli gözüküyor. Zakkumlar açmış pembe pembe. Yalnız böyle kamerada biraz şey yakın gibi gözüküyor olabilir. Çok aşağıda, bayağı bir yukarıdayız yani. Dağların zirvesine doğru gidiyoruz. Daha önce geldiğimizde bunlar böyle bu kadar yeşil olmuyordu. Yazın gittiğimizde adamlar oraya evlerini falan yapmışlar. Orada kalıyorlar. Orada hayvanlarını besliyorlar. Sabah kalkıyor adam. Hayvanını otlatıyor, geliyor. Yani köye inip çıkma olmuyor. Şurası da harikaymış ha. Yol çok iyi ya, yeşil böyle. Ben çok seviyorum böyle kenarları yeşil. Böyle. Böyle yolları seviyorum yani. Tam 3-4 saat oldu yoldayız. Birazdan bir kahvaltı yapacağız. Kahvaltı da bir buçuk saat sürer. Ondan sonra zirveye doğru devam. Şimdi buradan geçeceğiz. Karşıdaki şelale harika gözüküyor. Şimdi göstereceğim size de. Şimdi tam olarak o şelalenin olduğu yerdeyiz. Şelalenin yanına geldik. Şimdi şuradan geçeceğiz. Şuradan biraz tehlikeli bir yol ama geçeriz ya. Şimdi şey yapacağım, böyle geçeceğim. Çünkü burayı böyle koyarsam taşa geçebilir. Taşa geçerse uçurumdan aşağı gitmeyelim sonra. Düzgün geçeceğim. Güzel geçeceğim. Yol bayağı zorlu. Şöyle. Biraz düzgün geçersek bir şey olmaz ya. Bayağı zorlu bir yol. Sırtımda çanta da var ya. Ters dönemiyorum çünkü dönersem şeye çarpabilir. Taşlara çarpıp beni aşağı atabilir. Ya da sıkışabilir oraya. O yüzden böyle elimde kamera da var. Dikkatli yürümem gerekiyor. Geçtik ya, az kaldı. Şimdi geçiyoruz.
İyi geçtik ya. Şu an. Ay lan düşüyordum. Şu an geldik ya. Şu an Düzünce mekandan geçtik. Oo, burada iyiymiş. Burada bayağı var. Wow, burada şeymiş lan. Vay. Buradan bir gitsem var ya. Ay, bu ağaçların altı gözükmüyor ama bayağı tehlikeli. Geçtik. Ama çok yoruldum ya. Birazdan artık yemek de yemedik. Sabahın 5:30'unda kalktık. Pişman mıyım? Hayır. Gayet memnunum. Şu an güzel bir yere, yemyeşil bir mekana geldik. Kahvaltı yapacağız. O yüzden onu bekliyorum yani öyle. O kahvaltıyı bekliyorum şu anda. Acıktım. Harika bir yere geldik. Of. Mekan çok iyi. Burada kahvaltı yapacağız. Yani yaklaşık bir saat, 1,5 saat buradayız. Yemyeşil ha. Çok iyi. Ne yapıyorsunuz burada be? Nasıl gidiyor? Güneşte duruyorum ben. Gölgede dursan iyiydi. Bayağı yürüdük, şuradan geldik ya. Şuradan yürüyerek şuradan şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Kahvaltımızı yapacağız. Hadi bakalım. Bayağı geldik ya. Bayağı yaklaştık şu an. Güzel yerdeyiz yani. Şuradan da bir manzarayı göstereyim ya. Dur. Ah. Oo, erik de varmış da. Başında yoktur herhalde ya. Eriğin başında var mı? Yok. Olsa yerdik. Ben bir manzarayı göstereyim. Vay be. Daha sabah. Güneş yeni doğuyor yani. Saat daha 8:30. Bayağı yürüdük. Sabah 5:30'da çıkarsam böyle olur ya. Böyle öğlen gibi geliyor ama daha <laughs> saat 8:30 ya. Bura muhteşem şu an. Burada su da akıyor. Güzel bir kahvaltı yapalım. Kahvaltımızı. Ondan sonra tekrar zirveye doğru devam. Çınar ağaçları var, su var. Güzel yani mekan. Vay vay vay. Nerelere geldik, nerelere. Şuradan bir su içelim. Evet. Ali Bakir işini biliyor. Su nasıl Ali abi? Oo, dur bir daha. Oh. Bir daha. Nasıl, güzel mi? Tut bir de ben içeyim. Gel gel. Bir de ben içeyim şu suydan. Oo. Süper. Buz gibi ya. Buraya gidiyor mu acaba? İçine doğru. İçeri doğru sokulsak. He? Şöyle içeri doğru girsek nasıl acaba?
Vay, bayağı gidiyor ya, baksana. Çok iyi ya. Evet, şu an malzemeleri çıkaralım. Bir kahvaltı yapalım artık ya. Dur, burada neler var neler. Tahtamızı alalım. Orijinal. Evet, bıçak. Tamam. Evet. Ateş yanmış. İçinde patatesler de var. Çayımız demleniyor.
Şuradan çekin şuradan.
Tamam. Şimdi burada da şey yapacağız. Kıymalı melemen yapacağız. Bol soğanlı.
Pul biber nerede?
Domatesini, biberini, soğanını koyacağız.
Burada öncelik soğanı. Orada soğan olmadığı için öncelik kıymanın.
Kıymasını koyacağız. Sonra yumurtasını koyacağız. Melemen yapacağız.
Eskiden dedem derdi ki yani haşla da derdi.
Burada muhteşem olur ya. Öyle düşünüyorum. <laughs>
Tamam mı?
İyice kaşıkla tut.
O bir tane büyük patates kaldıydı altında, öyle kaldı herhalde. <laughs>
Hüseyin o tabaklardan da geldim getir hele.
Kapat üstünü. Az bir şeye çekebilirim.
Aç. Dur bekle
Aç.
Yavaş bak,
bekle.
Aç.
yavaş yavaş Erdem.
Aç.
Uhu, mekan. Oo, kıymalı melemen. Ondan sonra zeytin peynir. Bu Hatay'a özel abuganniş. Yani
Ali abi oradan bir dakika.
nasıl diyeyim?
Ali abi.
Patlıcan, biber, soğan közlenip karıştırılıyor. Ondan sonra şu yine közlenmiş. O da peynir, zeytin. Oo, burada patates var. Çayımız var. Hadi bakalım, afiyet olsun. Yemeği yiyoruz. Yürüyüşe devam. Oo, vallahi acayip doydum şu anda. Yolculuk devam ediyor. Bir ağırlık çöktü ama yürümeye devam. Evet. Hadi bakalım. Ulan. Saat şu bu arada lan kafayı uçuruyordum bizim ha. Saat 11:30 oldu. Zirveye az kaldı. Biz bittik. Muhteşem. Yemekten sonra yürümek zor ya. <laughs> De pes etmek yok. Vallahi zirveye kadar çıkacağız. Başka yolu yok. Yol da çok iyi yalnız. Yol harika. Efsane yeşil. Yol öyle. Ama var ya, burada ne domuz vardır ya. Tam domuz mekanı yani. Yukarı çıktıkça serinliyor. Öyle o sıcak hava gidiyor, öyle buz gibi esmeye başlıyor. Şu an ağaçlar. <laughs> Yoruldum ya. <laughs> Yoruldum. Süper orman var ya.
Hı? Şurada maden yolu varmış. Zamanında buradan maden çıkarmışlar. Maden yolu. Buraya kadar geliyormuş arabalar yani. Bayağı var ha. Uuu. Şu an acayip yükseklerdeyiz ya. Amik Ovası aşağılarda.
O zaman lise sonu
Burası karşıda görünen yerler. Amik Ovası.
Bilmiyorum, gerek mi Çınarca belki.
Şu an dağın zirvesine az kaldı. Sonunda geldik ya. O görünen şelalenin yanına geldik. Ama zirveye yaklaşık bir saatlik bir yolumuz var. Ben inanıyorum. Buraya geldik. Ulan yılan sandım lan. Böcekmiş. Ben inanıyorum. Buraya geldik. Zirveye de çıkacağız. Buraya gelen zirveye de çıkar abi. O az önceki en aşağıda gösterdiğim bir şelale vardı. Oradayız ya. Şelalenin yanındayız şu an. Şelale burada. Yanındayız.
Benim sayfama.
Bu kelemun. Zıplamaz herhalde yani öyle. Ha. Wow! Şuna bak ya. Acayip yavaş ilerliyor ha. Bak şimdi lap diye kapıyormuş onu. Tipe bak. Bir gözü de burada ha. Dur yakınlaştırayım da bakın. Hii! Kendine iyi bak. Görüşürüz. Popüler davran kendine. Bay bay.
Bu kelamın, bu kelamın. Neyse boş ver bu kelamını da. Devam ediyoruz. Yolculuk devam. Evet lan çok güzel kuş sesi geliyor ha. Kuş sesi tamam da köpek sesi nereden geliyor lan? Çobanların mı acaba olabilir? Şu ağaçlara yani burada ardıç ağacı çok. Şu an yapraklar incelmeye, iğneleşmeye başladı. Yukarı doğru devam. Zirveye yaklaşıyoruz ya. Ağaçlardan anlaşılıyor. Ağaçlar farklılaşıyor çıktıkça. Oo, acayip su çıkıyor buradan ya. Şöyle. Çok buz gibi ha suda. Harika yani. Domuzu görenlerden bir tanesi sensin. <laughs> Nasıldı?
Domuz bizi gördüğü zaman önce bir garipsedi, bir baktı. Bir sağa baktı, bir sola baktı. Gücümüzden korktu herhalde. <laughs> Bana doğru gitti. Arada sırada karşılaşıyoruz böyle domuz topluluğuyla. <laughs> Ormanda vahşi yalnız gezdiği zaman bazılarına domuz çarpıyor.
Evet. Şu an var ya, domuz olayından sonra enerjimiz yükseldi.
Hilmi adamın aşağı iniyorsunuz ya.
Yukarı çıktıkça enerji yükseliyor abi bende. Şu an var ya acayip enerjiyim.
Sonra Hilmi.
En sonki domuz olayı.
Biz burada aşağı iniyor. Buradan yolunu bulup yukarı çıkacağız ya.
Buradan yukarı, buradan yol yok ki. Nasıl çıkacağım?
Bakayım olacak şöyle bir yere.
Şuradan bir yerden vardır ya, gel. Buradan yok ya.
Şurada bir yerde olacaktı ya.
Abi şu an şuradan.
Tamam şuradan az var da oradan döner.
Buradan yukarı döner ya.
Döner. Az bir su alan yer hemen çınara duruyor ya.
Ha. Şu an çıkabilir miyim?
Yok az gidelim.
Yol yok.
Az.
Vay, burada çok iyi ya. Burada süper.
Yukarı çıkacağız şuradan bir yerden. Sen yukarı çıkar değil mi?
Şu dereden çıkak ya.
He?
Ha?
Dereden çık.
Dereden mi çıkar?
He, dere sıra çıkak.
Hı.
Bir buraya.
Aşağı vurduk biz.
Şuradan çıkarız ya dereden.
He çıkar.
Burada at mı katır mı oynamış? Ne yapmış burada ya?
Burada domuz yerleri.
Ha, burada domuz lan. Arkadaş bir domuz göremedik şurada ya. Domuz!
Neredesin ya?
Domuz! Ala! Neyse. Oo, burada bir 150 yıllık bir çınar var. Çınara geldik şu an. Buradan yukarıya çıkalım. Bak bu ağaç çok iyi ya. Hı? Buradan direkt yukarı çıkalım. Oo, şelale. Ya abi yukarı çıktıkça böyle bir güzelleşiyor, bir hoşlaşıyor buralar ya.
Evet.
Şuraya baksana. Buradan suyumuzu dolduralım. Ali abi su doldur kendine buradan ya. Buranın suyu temiz. Evet. Son domuz faciasından sonra. <laughs> Poz ver.
Bir dakika
Woohoo, mekan iyi ya. Burası çok iyi. Bak bu ağaçların adı ardışmış. Ardıç ağacı. Yukarı doğru çıktıkça inceliyor ağaç yaprakları. Soğuktan. Bunlar da çobanlar oradan haberleşme yöntemi çok iyi ya. Zirveye az kaldık ya. Ne kadar var abi?
Az kaldı. Az kaldı.
Hadi sendeyiz.
Doruk noktasındayız.
Hadi.
Yeşillik. Yaban gülü.
Aa, yaban gülü mü?
Yaban gülü ha.
Vay şuna baksana lan, gül yetişmiş bildiğin ha.
Ya. Ha bu da yaban gülü.
Aa, bak ama tam açmamış. Açsa bunu hayvanlar açtırmaz ya.
Yok mu?
Olur. Buraya fazla hayvan inmiyor bu sene bak. Yazın buraya Ağustos'ta gel abi, burada hiç yeşillik bulamazsın böyle. Yeşillik olmaz. Niye? Çünkü hayvanlar aşağı iniyor. Şeyi bırakmıyor. Yani yeşilliği bırakmıyor.
Şu an zirveye çok yaklaştık. Yukarı doğru çıktıkça ağaçlar daha bir yeşilleniyor, daha bir güzelleşiyor. Yapraklar inceliyor. Çok daha bir güzel görüntü oluyor. Yeşillik daha da fazlalaşıyor. Şu an harika bir yerdeyiz ya. Orman çok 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 güzel.
Şu değişik gövdesi kırmızı olan ağaç. Buralarda hartlap ağacı diyorlar. Ama diğer adı sandal ağacıymış. Sandal. Değişik, güzel bir ağaç ya. Bunlar 100 yıllık var mı 100? O az önceki ağacın adı sandalmış. Aynen. Sandal, sandal. Burada hartlap diyorlar da sandal. Burada da bayağı bir çınar var. Su gören yerde çınar çıkıyor abi. Ama güzel yani. Bayağı bir kökleri kalın. Şuna baksana ya. Oo. Hey, erik. Daha da lezzetlidir herhalde ya.
Dağın aşağı kısımlarında çam ağaçları vardı. Yukarı doğru çıktıkça bunlar sedir ağaçları. Sedir ağaçları çoğalıyor.
Gene geldik, balta girmemiş orman. Şuna bak. Acayip. Hiç insan olamıyor lan. Şunlara baksana. Oo. Karanlık gibi sanki ya. Tırsmıyoruz da değil yani. Ama devam. Ve mekana geldik. Şu anda saat 2:30, 5:30'da çıktık. Bir, 1,5 saat, 2 saat kahvaltı yapmamız sürdü. Şimdi tam zirveyi geldik. Burada zaten çoban evleri var. Çobanların evleri. Onlara geldik. Köpek yoktur herhalde. Aa, orada birileri var lan. Çobanlar burada. Şurada çoban evleri var. Şimdi oraya doğru geçiyoruz. Geldik ya, zirvedeyiz. Burada var ya, insanın böyle bir yemek yiyesi, çay içesi geliyor. Evde böyle değil. Ama bu yürüyüşe çıkınca böyle bir yemek yemek, domates olsun, salatalık olsun, biber olsun. Onlardan böyle bir yiyesi geliyor insanın ya. Neyse az kaldı zaten. Şimdi bir yemek de burada yaparız. Saat 2:30. Yemeğimizi yeriz. Ondan sonra aşağı doğru yardırırız tekrar.
Geldik ya. Ve çoban evleri. İçinde keçiler var, otlatmaya çıkmış şu anda da. Mavi mavi mekan. Buraya geçen sene geldim ben. Hala aynı. Ha, buzağı var. Şey var, oğlaklar var içinde. Az fazla değil ama. İyi ya. Hey! Oo. Çok iyi. Oğlak var, buzağı var. Buzağlar var, oğlaklar var. Hey, selam millet. Kim var? Oho. Merhaba oğlaklar. Ne yapıyorsunuz be ya? Hey! Lan korkma korkma, dur kaçma ya. Oğlak da var orada. Aslı şurada. Aslı mekan burada, adamlar çıktı ya. Keyiflere baksana. Şuraya bir çıkalım dur. Aa lan düşüyordum ha. Dur. El salla ya şöyle. Nasıl gidiyor hayat?
Hayat işte şekilde gördüğün gibi bizde yaşam bu.
He? Vallahi pert ya, 6-7 saattir yoldayız ha.
Allah'ın aşkına.
<laughs> Oo, akşam sefası adamlar zirveye çıktı, yaylımını aldı, buraya geldi. Çok güzel. Şimdi biz de bunlara yavaş yavaş veda edelim, gidelim. Şimdi gideceğim de köpek var. Köpek var. Gidemiyoruz oraya. Mehmet abi. Mehmet abi de orada. Şeyi yapıyor. Mehmet abi! Görüşürüz. İyi bak kendine. İnşallah. Evet. Yukarıdan geçiler de geldi şu anda. Adamların işi uzun. Geçileri ağla koyuyorlar. Biz de buradan yavaş yavaş ineceğiz. 2 saatte inmesi var. 2,5 saat. Gel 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 gel. Yavaş oğlum, yavaş yavaş. Hey! Yavaş yavaş yavaş. Oğlum ateşe basma ya. Gel abi sen de gel. Gel gel gel. Geç şöyle. Düzeni bozma, düzeni bozma. Polis de geliyor, polis. Şöyle. <laughs> Motor.
Hadi yolunuz açık olsun.
Eyvallah.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Kesenize bereket.
Abi görüşürüz. Bir son konuşma yap da bari. Buraya kadar geldin.
Allah yolunuzu açık etsin. Allah'a emanet olun. Ne diyeyim?
Eyvallah.
He, yine bekleriz. Gelirseniz misafir alırız.
Eyvallah abi. Görüşürüz.
Hadi selamet.
Eyvallah. Evet millet, şu anda saat 5:30. Sabah 5:30'da çıktık. Akşam 5:30 oldu. Harikaydı ya. Muhteşem yerler. Şu an zirvedeyiz. Buradan bir de inişi var. 2-3 saat sürer büyük ihtimal. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.